Arden, sen benim botumu mu giydin anneciğim?
Hı. Hayır, hayır bunu giydim.
Tamam işte o benim ev botumdu. Niye giydin?
Giydim.
Ayakların sıcak olsun diye mi giydin?
Hayır, ayaklarım açık olmasın diye ben bu montunu giydim.
Çok güzel olmuş ha. Sana da çok yakışmış.
Sana da yakıştı geçen dün sen dışarı çıkarken bana da yakıştı şimdi.
<laughs> Evet anneciğim, sana da yakıştı, bana da yakıştı değil mi bir tanem? Helena, sen ne yapıyorsun? Efendim?
Anne, biraz benim sırtıma şöyle lokuluyu, lokuyu bir tane sayı vardı ya, başıma vurdu o da ben senin montunu giyerken ondan sonra bir daha vurdu, bir daha vurdu.
Efendim oğlum. Helen Naz, abine o Lego'yla vurma, tamam mı?
Orada vurursun.
Bir daha vurma, tamam mı?
Orada vuruyorsun eline yoksa çok ağlarım, tamam mı?
Aferin oğlum. Sen çok tatlısın, çok akıllısın biliyor musun?
Evet. Bak anne ne yaptım?
Ben seni çok seviyorum.
Döner.
<laughs> Evet anneciğim.
İkisi de döner oldu.
Sanki gözlük gibi de oldu.
<laughs>
Arden, bir yürü bakayım nasıl olacak bot sana. Hayır, o tarafa yürü anneciğim. Ay, yavaş yavaş yavaş. Ay, Arden'e büyük geliyor botum. O yüzden biraz zorlanıyor yürürken.
Evet.
<laughs> Sen çok tatlısın ya. Arden, Helen Naz gelir misin buraya kızım?
Anne, büyütüyorsun.
Efendim?
Diğer odaya gitti. Dedem seni gugus gugus yapma deyince büyük duyuyorsun. Yan odaya gitti.
Evet, büyük.
Ondan sonra da büyüdü. Oraya takılmıştı. Ondan sonra çocuk gelmiş.
Evet, anneciğim büyük televizyon bozulmuş ya. O yüzden dolayı evet.
Evet. Evet. Dumanlar çıktı. Şimdi de biz bunu taktık.
Evet, büyük televizyondan dumanlar çıktı. Biz de bu küçük televizyonu taktık şimdilik.
Evet. Biz de orada osurduk.
Dede.
Bir de annemizle anneannemizi bekledik elleri nasıl birlikte dumanlar çıkınca.
Evet anneciğim. Evet, çok korktuk değil mi?
Neden?
Ee, hemen fişi çektik.
Evet.
Kötü bir şey olmasın diye.
Evet.
Evet, büyük televizyonumuz tamir olunca gelecek.
Evet.
Onu izleyeceğiz değil mi anneciğim?
Evet.